Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün birçok profesyonel için olmazsa olmaz bir araç olan AutoCAD'i inceliyoruz. Peki, AutoCAD tam olarak nedir? AutoCAD, otomatik bilgisayar destekli tasarımın kısaltmasıdır. Autodesk tarafından geliştirilen, hassas 2B ve 3B çizimler oluşturmak için kullanılan bir yazılımdır. Düşünün ki, süper güçlere sahip dijital bir çizim tahtası. Elle ulaşılması zor bir ayrıntı seviyesiyle taslak çizmenize, açıklama eklemenize ve karmaşık yapılar tasarlamanıza olanak tanır. Şimdi, AutoCAD'i kimler kullanıyor? AutoCAD çok yönlü bir araçtır ve kullanıcıları çok çeşitli sektörlerden gelir. Mimarlar, binalar tasarlamak ve kat planları oluşturmak için kullanır. Hem makine hem de inşaat mühendisleri, teknik çizimler ve şemalar oluşturmak için buna güvenir. Grafik tasarımcılar ve sanatçılar bile ayrıntılı illüstrasyonlar ve tasarımlar oluşturmak için faydalı buluyor. AutoCAD sadece büyük projeler için değildir. Hassasiyetin önemli olduğu iç tasarım gibi küçük ölçekli işler için de kullanılır ve sadece profesyonellerle sınırlı değil. Öğrenciler ve eğitimciler, akademik projeler ve öğretim amaçları için AutoCAD kullanır. AutoCAD'in öne çıkan özelliklerinden biri, geniş araç ve fonksiyon kütüphanesidir. Özel şablonlar oluşturabilir, tekrarlayan görevleri otomatikleştirebilir ve hatta başkalarıyla gerçek zamanlı olarak işbirliği yapabilirsiniz. Ayrıca, bulut hizmetlerinin entegrasyonuyla tasarımlarınıza her yerden erişebilirsiniz. AutoCAD ile ilgili bir başka harika şey de uyarlanabilirliğidir. İster basit bir 2B çizim, ister karmaşık bir 3B model üzerinde çalışıyor olun, AutoCAD bunu halledebilecek kapasiteye sahiptir. Ve düzenli güncellemelerle Autodesk, yazılımın her zaman en son özelliklere ve iyileştirmelere sahip olmasını sağlar. Yani, hassasiyet ve ayrıntı gerektiren bir meslekteyseniz, AutoCAD dikkate değer bir araçtır. İş akışınızı kolaylaştırabilecek ve üretkenliğinizi artırabilecek güçlü bir platformdur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu gibi daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar tasarlamayı bırakmayın ve yaratıcı kalın.